Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası işgallere karşı kurulan milli cemiyetler ve mücadele ettikleri azınlık cemiyetleri gösteren harita verilmiştir. Bu haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniyor. Bakalım. Bölgesel faaliyet gösteren cemiyetler olduğuna ulaşılır. Hepsi farklı bölgelerde. Yunanlıların Ermenilerle ortak hareket ettiğine burada ulaşamayız. Çünkü hepsinin kendine ait cemiyetleri söz konusu. Azınlıkların faaliyetlerine karşı Türk halkı tepkisiz kalmadığına evet. Hınçak Taşnak'a karşı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku kurulmuş. Kilikyalılar kurulmuş. Pontus'a karşı Trabzon Rum kurulmuş. Mavri Mira'ya karşı Trakya Paşaeli kurulmuş. Yine Mavri Mira'ya karşı Reddi İlhak kurulmuş. Ermenilerin hem doğuda hem de güneyde faaliyette bulunduklarına evet, Hınçak Taşnak'ın Adana Çukurova'da bir de Doğu Anadolu'da faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Anadolu'nun birçok yerinde azınlık isyanları görüldüğü, evet, burada haritada baktığımızda saydığımızda 5 taneyi söyleyebiliriz birçok alan olarak. Dolayısıyla buna da ulaşılır. Ulaşılamaz olarak B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yukarıdaki görsel Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerden hangisini uygulamasıdır? Baktığımız zaman burada yeni bir alfabe, yeni bir harf var. İnkılapçılık, yenilik olduğu için bunu inkılapçılık olarak söylememiz en doğrusu olacaktır. Milliyetçilik burada olmaz. Laiklik din ve devlet işleri burada olmaz. Cumhuriyetçilik siyasidir, burada olmaz. Devletçilik ekonomiktir, burada olmaz. Dolayısıyla yenilik yapıldığı için B seçeneği sorumuzun cevabı. Mecelle sadece eşya borçları hukuku esas alınmıştır. Kız çocuklarına miras hakkı erkek çocuklarına daha az verilmiştir. Erkekler birden fazla kadınla evlenebiliyordu. Mahkemelerde kadınların şahitliği kabul edilmiyordu. Din kurallarına göre karar verilen konular yer almıştır. Türk Medeni Kanunu'nda aile içi hukuk kurallarına göre yer verilmiştir. Tek eşli evlilik kuralı getirilmiştir. Resmi nikah zorunluluğu oluşturulmuş. Mirastan kadın erkek eşit pay oranında pay haklarına sahip olmuştur. Mahkemelerde kadın ve erkeklerin şahitliğine şahitlik ilkesi kabul edilmiştir. Kadınlara istediği mesleği seçme hakkı verilmiş, laiklik ilkesi esas alınmıştır. Yukarıda verilen mecelle ve Türk Kanunu'yla ilgili alanların hangilerinde farklı özellikler içerdiği söylenebilir? Sosyal alanda, hukuk alanında ve ekonomik alanda her üçünde de farklı alanda uygulamalar görülmüştür. Bu sebepten dolayı E seçeneği 1, 2, 3 sorumuzun cevabı oluyor.
Aşağıda Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nu ziyareti sonrası toplantıya başkanlık ettiği bir görselde yer verilmiştir. Atatürk'ün bu çalışmalara destek vermesinin doğrudan aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Doğrudan Türk Dil Kurumu dediği için, adı üstünde Türkçeyi korumak olduğu için doğrudan milliyetçiliğe girmiş olur. O yüzden sorumuzun cevabı B seçeneği oluyor. Tabloda soru işaretiyle boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Saltanatın kaldırılması bir defa cumhuriyetçiliğe girer. Cumhuriyetçilik kesinlikle ve kesinlikle yazılmalıdır. Ama aynı zamanda din ve devlet işleri birbirinden ayrıldığı için laiklik yazılabilir ve bu bir yenilik olduğu için de inkılapçılık yazılabilir. O yüzden her üçünde olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Atatürk direktif veriyor. Çağırırsınlar katılayım. Yukarıdaki gazete haberinin Türkiye'nin aşağıdaki teşkilatlardan hangisine katılma süreciyle ilgili olduğu söylenebilir. Tabii ki de Milletler Cemiyeti olacaktır ki bir gazetecinin sorduğu soru üzerine Milletler Cemiyeti'ne katılmayı düşünüyor musunuz diye o da davet gelirse bunu değerlendirebiliriz, düşünebiliriz diyecektir. Ki Birleşmiş Milletler Atatürk'ten sonra kurulacak. İkinci Dünya Savaşı'nda NATO'da hakeza öyle. Balkan Antantı'na zaten katılmış, Sadabat Paktı'nda katılmış ve bu iki paktında yine önderliğini üstlenmiştir, liderliğini üstlenmiştir ama burada kastedilen C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Evet, bakıyoruz. Yukarıdaki grafiğe bakılarak 1954 seçimlerindeki oy oranları sonuçlarına bakıyoruz. Seçimlerde halkın en çok Demokrat Parti'yi desteklediği, evet, Demokrat Parti görüyoruz. %57.61 oy almış. Doğru. Ülkede koalisyon hükümeti kurulduğu, hayır. Oyun çoğunluğu aldığı için koalisyon kurulmaz. Çok partili siyasi yaşamın olduğu, evet. CHP var, CMP var, TKP var ve yine bağımsızlar var. Dolayısıyla çok partili hayatın olduğunu görüyoruz. 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.